Dik üçgende hipotenüsün karesi dik kenarların karelerinin toplamına eşittir demiş. Dik kenarlar hangileri? B ve C. Nereden anlıyorum? Yukarıda söyleneni doğrulayacak şekilde karelerini toplamış. 90'ın karşısına gelen sayı hipotenüs uzunluğudur ve tek başına yazılır. Şu şekilde yazılır. Aşağıda kontrol yaparken dikkat etmemiz gereken tek şey hipotenüs uzunluğu bir dik üçgende en uzun kenar olacağı için tek başına yazılmasıdır. Şu anda 3, 4, 5'teki en uzun kenar 5 olduğu için 5'in karesi acaba eşit mi 3'ün ve 4'ün kareler toplamına diye kontrol edilmesi gerekiyor. 5'in karesi 25 yapacağı için 3'ün karesi 9, 4'ün karesi de 16 yapacağı için bu toplama 25 eşittir 25 olarak sağlanır. 5, 12, 13. Bunlar zaten dikkat ettiyseniz arkadaşlar bizim özel üçgenlerimiz. Yani 5, 12, 13 özel üçgendir. 8, 15, 17 özel üçgendir. 7, 24, 25 de özel üçgendir. Burada tek sağlamayan seçenek E seçeneği 12, 16, 25. Aslında 12 ve 16 devamında 20 olsaydı 3, 4, 5'in katı olan bir üçgene giderdi. Şu şekilde göstereyim. 3, 4, 5'in zaten sağladığını az önce ben size burada ispatladım. Eğer bunu 4 ile genişletirseniz 4 kere 3 12, 4 kere 4 16, 4 kere 5 20 diye 12, 16, 20 üçgenini bulabilirsiniz. Ancak burada 12, 16, 25 var. Yani katlarını vermiş ama son kısmını, hipotenüs değerini yanlış verdiği için sağlamamış. Diğerleri de ben bunları işlemlere sokmadım ama bu işlemlerin hepsini tek tek aynı şekilde deneyebilirsiniz. Mesela bir tanesini daha deneyelim burada. Hangi seçeneği deneyelim? C seçeneğini deneyelim. 17 en büyük sayıdır C seçeneğinde. 17'nin karesi eşit mi acaba 8'in karesi ve 15'in karesi diye baktığınızda 8'in karesi 64, 15'in karesi 225, 17'nin karesi 289'dur. Bu toplamanın da sağladığını göreceksiniz. Yani uzun lafın kısası cevap E'dir diyoruz. Buradaki üçgenimiz özel üçgenimizdir. 3, 4, 5. Ve buradaki üçgenimiz de 5, 12, 13 özel üçgenimizdir. O yüzden Pisagor yapmadan buranın 13 olduğunu söyleyebiliriz. Bir öğrencinin bilmesi gereken 4 tane özel üçgen vardır. 3, 4, 5, 5, 12, 13, 7, 24, 25 ve 8, 15, 17. Eğer bu üçgenlerin 4 tanesini ezbere bilirseniz arkadaşlar birçok soruda çok rahat bir şekilde, işlemsiz bir şekilde sorunun sonuna gelebilirsiniz. Bunları bilmemek size Pisagor yapmak olarak geri döner. Yani soruda sizin vaktinizi çalar. Boştan yere uğraşırsınız, işlemlere boğulursunuz. 4 tane üçgen zaten ezberleyiverin, hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Hatta şunu da söyleyeyim. İlk üçü tek sayılarla gidiyor. Bakın dikkat edin 3, 5, 7. Ki zaten bunların hepsinin oluşum şekli aynıdır. 3, 5, 7 diye gider. Hatta bu devam etseydi 9 ile ilgili de bir özel üçgen vardı aslında ama çok kullanılmıyor. Ha ben şunun garantisini de veremiyorum ama. Bu 4 tane üçgeni bilirseniz bütün soruları yaparsınız demiyorum ama bu 4 tanesi çok sık kullanılıyor. Bilirseniz çok büyük kâra geçersiniz. Ne dedik cevabımıza? 13 dedik.
Bir dikdörtgenin alanını bulmak için kısa kenarı ile uzun kenarı çarpılmalıdır. Bunun dikdörtgen olduğunu söylediği için bütün köşelerin dik olduğunu söyleyebiliriz. Buraya 90 getirince buranın da 90 olduğunu söyleyebiliriz. Buranın 24 olması gerekiyor. Ne dedim az evvel? Bir dikdörtgenin alanı kısa ve uzun kenar çarpımıdır. 24 çarpı 10 240 yapacağı için alanı doğrulayan değer 24'tür. Bu 24 dikdörtgenin kenarından dolayı karşıya da aynı şekilde geçebilir. Özel üçgenden dolayı burada da 7, 24, 25 var. Bir öğrencinin bilmesi gereken özel üçgenlerden bir tanesi. Yani x uzunluğunun 25 olduğunu söyleyebilirsiniz. 3, 4, 5 üçgeni bir özel üçgendir. Bunun iki katı alınır dağıtılırsa 2 kere 3 6, 2 kere 4 8, 2 kere 5 10. 6, 8, 10 da bir özel üçgendir. Yani buranın 6 gelmesi gerektiğini söyleyebiliriz. İşin sonunda buranın toplamı 6 ile 9'un toplamından 15 gelmiştir. Ve yine özel üçgenden 8, 15, 17 diyebilirsiniz. Özel üçgenlerden 4 tanesini bildiğinizde soruları çok kestirme bir şekilde söyleyebilirsiniz. Bulabilirsiniz, cevaba gidebilirsiniz. Kimdi onlar? Hemen söyleyelim. 3, 4, 5, 5, 12, 13, 7, 24, 25, 8, 15, 17. Bu özel üçgenleri bilelim, rahata kavuşalım. Cevap 17 dedik. X mavi üçgenin bir kenarıdır. Mavi üçgenin kenarını bulabilmek için Pisagor bağıntısı yapmak lazım. Pisagor yapmak için de dik kenarları bilmek lazım. Dikkat ettiysen dik kenarlardan birisi kök 2 ama diğeri, yani burası belli değil. Bu üçgen mavi üçgenden ziyade gri üçgene bağlı bir kenardır aslında. Bakın dikkat edin, gri üçgenin kenarı da olmuştur bu aradığımız kenar. Yani bu kenarı bulmak istiyorsak yukarıdaki üçgende Pisagor yapmalıyız. Yukarıdaki üçgenin dik kenarlarına bakıyorum. Birisi biliniyor, birisi bilinmiyor. Şimdi bilinmeyen kenar kime bağlı diye sorduğumda bu sefer de sarı üçgene bağlı. Yani ilk başta sarı üçgende iş kopuyor. Önce sarı üçgenin hipotenüs uzunluğuna A diyerek Pisagor yaparak A'yı bulmalıyız. 90'ın karşısındaki kenar karesi eşittir diğerlerinin kareleri, dik olan kenarların kareleri. Pisagor böyle yapılıyor. 1 kare, 3 kare. A kare eşittir 1'in karesi 1, 3'ün karesi 9. Yani toplamda 10. A'yı bulmaya çalışmayacağız. Bu şekilde bekleyeceğiz. Şimdi şuranın Pisagor'unu yaparak B sayısını bulalım. Bu sefer de gri üçgende Pisagor yapmak için 90'ın karşısındaki kenar B kenarının karesi eşittir diğer kenarların kareler toplamı, yani 2'nin karesi A'nın karesi. 2'nin karesi 4 eder. A'nın karesini zaten yukarıda bulmuştuk. Getirip yerine yazmak düşüyor sadece. A'nın karesi 10'du. Getirdim şurada koydum. Eşittir B kare. B kare sayısı 10 ile 4'ün toplamından 14 geldi. Şimdi artık dananın kuyruğunu koparıyoruz. Mavi üçgenin Pisagor'unu yapıp soruyu bitiriyoruz. 90'ın karşısındaki x'in karesi eşit olmalı. Bu sefer de buradaki b'nin ve kök 2'nin karelerine b kare artı kök 2'nin karesi.
Bilmeyen öğrensin. Köklü bir sayının karesini alınca kare ve kök birbirini götüreceği için pratik olarak 2 geldi diyebiliriz. Artı b kare sayısını zaten biliyoruz. B kare sayısı baştan beri belli. Şurada 14 olarak bulunmuştu. Getirip yerine yazalım. X kare eşittir 14 artı 2, yani x karemiz 16. Kimin karesi 16 diye sorarsak x sayısını da 4 olarak bulabiliriz. Bu kadar. A ve D noktalarının arasındaki en kısa uzaklık. Böyle gelsem, bu şekilde bir yolun uzunluğunu 5, 12, 13 diye hesaplasam, 13'e 4 daha eklesem 17 yapar. Şıklarda yok. Neden? Çünkü en kısa yolu bulmadık aslında. A'dan D'ye en kısa uzaklık. Düşünün, bir yere gidecekseniz eğer bir şekilde dolaşarak gittiğiniz yol en kısa olur mu hiç? En kısa olabilmesi için yolun doğrudan birleşmesi lazım. Yani A'dan D'ye doğrudan çekerseniz yol en kısa olur. Peki bunu nasıl hesaplayabiliriz? Hocam bu üçgenden ve bu üçgenden gidelim. Aslında gidilebilir belki ama bu çok uğraştırıcı bir yoldur. Hiç girmeye gerek yok. Onun yerine aşağıdan dümdüz çekip yukarıdan da dümdüz indirelim. Burada çok şık bir dikdörtgen kurgulayalım. Bakın dikdörtgenimiz kurgulandı. Dikdörtgen ne işe yarar? Yukarıdaki 12'yi aşağıya vermeni sağlar ve sağdaki 4'ü sola almanı sağlar. Burada 5, 4 daha 9 oluştu. Bak dikkat ettiysen aradığın uzunluk buradaki dik üçgenin hipotenüs uzunluğudur. Yani bu sorular merdiven diye isimlendirdiğim sorulardır. Ben isimlerine merdiven diyorum. Bunları senin karşına sürekli getirecekler. Bunları sana çevirip çevirip soracaklar. Bak bu şekilde basamakları çoklayabiliriz. A'dan B'ye en kısa yol nedir dediği zaman da bu şekilde doğrudan birleştiririz. Başka bir şey düşünmeyiz. Peki soruyu çözmek için kalabalığı attım. Şimdi özel üçgenimi söylüyorum. Soruyu bitiriyorum. Burası 9, burası 12. 9 ile 12 kaç getirir? Bir bakalım kaç getiriyormuş. 3, 4, 5'in 3 katını almışlar. 3 kere 3 9. Şöyle dağıtıyorsun üzerine tek tek. 3 kere 4 12. 3 kere 5 15. Yani ben 9'u zaten biliyordum. 12'yi zaten biliyordum. O halde buranın 15 olduğunu söylemiş oldum. Şuraya x diyelim. Pisagor bağıntımızı önce küçük üçgende yapalım. Hatta x demek çok da doğru olmaz. Y diyelim. Çünkü burada da bir tane x var. İki tane aynı bilinmeyen olmaz. Evet, önce şu Pisagor'u yapıyoruz dedik. Pisagor nasıl yapılıyordu? 90 derecenin karşısındaki kenarın karesi, yani 2 kök 5'in karesini alacakmışsın. Eşittir dik kenarların kareleri. Yani 4'ün karesi artı y'nin karesi. Yapalım işlemimizi. 2 kök 5'in karesini alırken 2'nin karesini almalısın, 4 yapar. Kök 5'in karesi kare ve kök sadeleşeceği için 5 getirir. Ve bunlar çarpım durumundadır. 4'ün karesi 16 artı y kare.
4 kere 5 20. 16'yı 20'nin yanına eksi olarak gönderelim. Y kare eşittir 4. Y kare sayısı 4 geldiğine göre kimin karesi 4'tür diye sorsam 2 dersin değil mi? Yani y kare 4 iken y 2 olmalıdır. Y'yi 2 olarak bulduk. Şimdi şurada küçük bir konuşma yapayım ben sana. Bak dikkat et. 4, 2. Birbirinin kaç katı bu sayılar? 2 katı. Birbirinin 2 katı olan sayılar. Bak burayı iyi dinlemelisin. Birbirinin 2 katı olan sayılarda Pisagor yapmaya aslında gerek yoktur. Çok kısa kestirme bir şey vardır. Biz onu bulmuşuz. Gel bir daha şöyle bir işleme girmeyelim. İşin kolayına bakalım. 2, 4, 2 katı değil mi? Küçük sayı yazılmış, gördün mü? Yani bu iki sayısı olduğu gibi buraya getirilmiş. Ve yanına da kök 5 ilavesi gelmiş. Yani sen bu saatten sonra 7 ve 14 gibi birbirinin iki katı olan sayılarla Pisagor yapmaya çalışmayacakmışsın. Küçük olan 7'yi buraya otomatik yazacakmışsın ve yanına bir kök 5 ilavesi getirdiğinde bu iş tamam olacakmış. Evet, bunu her zaman yapabilirsin. Bu kolaylığı da burada göstermiş olayım ben sana. Şuranın toplamı 8 çıkmış. Bakalım bu kolaylığı öğrenmiş misin? 4, 8. Birbirinin kaç katı? 2 katı. Küçük olan sayı kaç? 4. O zaman hipotenüs uzunluğunu bulmak için 4'ün yanına bir kök 5 yazman yeterli olacak. Cevap Denizli oldu. Öğrenci bilmezse ileriye dönük olarak gerçekten sıkıntı yaşar. Muhteşem üçlü 90 dereceden çıkar, kenarı ikiye böler ve bu kenar ortay böldüğü parçalar eşit olur. Muhteşem üçlü budur. Şimdi 90 derece var mı? Evet. 90'dan çıkılmış mı? Çıkılmış. İki eşit parçaya bölünmüş mü? Bölünmüş. O halde muhteşem üçlüden üçüncünün de eşit olduğunu biz söyleyebiliriz. O zaman burası 13 ise eşitlik varsa buraların da 13 olduğunu söyleyebildik. 13, 13 buranın toplamda 26 olduğunu söyleyebildik. Haydi Pisagor yapalım. 90'ın karşısında kim var? 26 var. Şöyle baktım. 90'ın karşısında 26 var. 90'ın karşısındaki kenarın karesi eşittir diğer dik kenarların kareler toplamına. Yani x kare ve 24 yapacak mıyız? Evet, yapmayacağız bu Pisagor'u. Bu bizim bildiğimiz aslında özel üçgenin bir katı. Bir özel üçgen kullanılmış burada. Sana 5, 12, 13 desem ne derdin? Çarp bunu 2 ile. 5 kere 2 10. 5 kere pardon 2 kere 12 24. Ve 2 kere 13 26. Bak dikkat et. Sende 26 var mı? Var. Bende de var. Sende 24 var mı? Bende de var. Sende 10 yok. O zaman x'in 10 olması gerekiyormuş. Bir özel üçgenin katını ilk başta hemen görmek mümkün olmuyor. Bunu nasıl halledebilirsin? Soru çözerek. Soru çözmeye devam etmelisin. Devam edeceksin. Bol bol çözeceksin. Sonunda başaracaksın. Evet, çok karmaşık görünüyor ama aslında hiç de öyle değil. Çok basit bir iş. Öncelikli olarak özel üçgen bilmelisin. 5, 12, 13'ten buranın 5 olduğunu söylemelisin. Burası 5 ise Toplamda 5 bulmak istiyorsan 1 zaten varsa 4 gelmeli. Bak kontrol et, 4 artı 1 eşittir 5. Sağladı. Kim bu? KL. K ile L'nin arası 4 olacakmış. Gel KL'ye 4 değerini burada da yaz. 4 3 daha burası kaç yaptı? 7. Eşitliğin karşı tarafı olan LC de 7 gelmelidir. Gel şimdi 3 4 5 üçgenini katlayıp sana bir kat göstereyim. Bunu 3 ile genişletseydin ne olurdu? Dikkatlice dinle. 3 kere 3 9, 3 kere 4 12, 3 kere 5 15. 9, 12, 15 bulurdun. Bak bakalım olmuş mu öyle bir şey? 5 4 daha 9, 9, 12. O zaman 15 burası oldu. Şurada 1, 3, 4, 5 katı olan özel üçgen 15 geldi. Peki 3, 4, 5 üçgenini 3 ile değil de 4 ile katlasaydın ne olurdu? 3 kere 4, 12. 3 kere 5, 15. Ve ne yaptım? 15'i nereden buldum? Element uydurdum az önce değil mi? İçine ediyordum sorun az kalsın. 4 kere 4, 16 tabii ki. 4 kere 5, 20. Evet, artık buraya ihtiyacım yok. Attım çöpe. 12, 16, 20'yi de bulmuş olduk. O nerede var? 12, 16 ve 20. Evet, burada var tabii ki. Burası 16 yapıyor mu? Evet, bak bak topla burayı. 16 gerçekten de yapıyor. 20'yi de bulduk AC uzunluğu olarak. AC'yi 20 bulmuşuz. AL'yi de az evvel 15 bulmuştuk. 20 ile 15'in toplamından 35 dedik. Hocam 90 derecenin karşısına 17 bölü 3 yazmışlar. 17 bölü 3'ün karesini almak istiyorum. Eşittir Pisagor yapacağım. Pisagor yapmam için de bunların karelerini toplamam gerektiğini biliyorum. Öyle öğrettiler. Evet, böyle doğru öğretmişler sana. Ama bu Pisagor'u yapmaya gerek var mı? Yok. Bizim özel üçgenimiz vardı. 17 ile ilgili özel üçgen. 17 asal bir sayı. 17 sayısıyla ilgili özel üçgen varsa aklına getirmen kolay olur. 8, 15, 17 bilmiyorsan at kafaya. ÖSYM'nin en çok sorduğu 4 üçgenden bir tanesidir. Kimdi o üçgenler? Hemen hızlıca hatırlayalım. Bunlar karşına çok çıkar. Kurtulamazsın. Yani geometri çözüyorsan annenden babandan çok bu özel üçgenleri göreceksin. Hele hele şu 3, 4, 5'in katları. Her soruda karşına çıkar neredeyse. E tamam hocam 8, 15, 17 uzatmayalım, soruyu çözelim. Burada 17 bölü 3 var, burada 17 var. E tamam o zaman 3'e bölmüşler. Gel biz de 3'e bölelim. Böl 3'e, böl 3'e, böl 3'e. Ne oldu biliyor musun? 17 bölü 3 sayısı zaten sende var. 15 bölü 3 5 yapar, o da var. Sende sadece 8 bölü 3 yok. O halde x 8 bölü 3 olmalı. Pisagor'dan yırttık. Bu kadar. Şöyle bir uzunluk çeksem. Böyle bir uzunluk işe yaramaz tabii ki. Nasıl işe yarasın ki? 90 dereceyi böldün. Kaça kaç böldün? E hocam 30-60 yazarız, nereden biliyorsun diye sorarlar adama, değil mi? Ne yapmalısın? Bunu çekmelisin tabii ki. E hocam onu çektim tamam da burada bir Pisagor var. Çok kötü duruyordu bu Pisagor. Bakayım kötü mü? 90'ın karşısında A'nın karesi eşittir. Diğerlerinin kareleri. 14 kare, 18 kare.
48 ne 18'i? Evet şöyle. Hakikaten kötüymüş Pisagor. Bu Pisagor'u yapmana gerek yok. Yapmayacaksın bu Pisagor'u. İşi mi bırakacaksın? Hayır. Onun yerine sadeleştireceksin. Böl 2'ye 7. Böl 2'ye 24. Tanıdın mı? Tanımadıysan lütfen tanı. Özel üçgenleri öğren. Evet 7, 24, 25 değil mi özel üçgenimiz? Bunu çok kullanıyoruz dedik. O halde 7 kare 24 kare varsa 25 kare olması lazım. Tamam hocam da bu 7 değil 14. 24 değil 48. Kaça katlıyor? 2'ye katlıyor her seferinde. O zaman bu da 25 değil 50 olmalıdır. 3, 4, 5'in 10 katını alsan ne olurdu acaba? 3 kere 10 30. 10 kere 4 40. 30, 40, 50. 30, 40, 50. Evet, x'in 40 olduğunu mis gibi bulduk. Bak hiç işleme girmedik aslında. Yani hiç demeyeyim de normalde olması gerekenden çok daha az işleme girdik. Özel üçgen bilmek hayat kurtarır. Uzunluğu 200 santim olan merdiven. Merdivenimiz buradan buraya 200'müş. Aslında bu ikinci pozisyon. Buna gitmeyelim. Birinci pozisyona gidelim önce. İlk durumu ilk önce veriyordur. Burası 200'müş. Tamam. Merdivenin birinci durumda duvara değdiği noktanın zemine uzaklığı. Duvara değdiğim nokta burası. Zemine uzaklığı neresi olur? Aşağıya doğru şöyle geldim. Burası. Kaç santimmiş? 120 santimmiş. Geldim 120'mi de yazdım. Evet, koku geliyor. Ne kokusu geliyor? 3, 4, 5 üçgeninin katı var burada. 3, 4, 5. Evet, ne dedim? Ne diyorum? Hatta her zaman söylüyorum, yine söyleyeyim. Bu 4 tane özel üçgeni bilmen gerekiyor. Bunların katlarıyla da sürekli soru çözdükçe çözdükçe kendini geliştirmelisin. Yani ne kadar çok soru çözersen bu katları o kadar hızlı görürsün. Gel katlayalım bakalım nasıl göreceğiz. Acaba 200'ü bulmak için 5'i kaçla katlamalısın? 5'in tam 40 katı 200 yapar. O zaman hepsini 40'la genişletelim şu şekilde. 3 kere 40, 120. 3 kere, pardon 4 kere 40, 160 ve 200. Çok güzel, çok tatlı. 120, 160 ve 200. 120 var, 200 var. O halde 160 burası olmalıdır. 160'a 132 daha ekleniyor. Yerdeki toplam kaç yaptı? 192 yaptı. Nereye kadar? Aha da buraya kadar. O zaman ikinci duruma artık geçelim mi? Geçelim. Bu merdiven 200 değil miydi? 200'tü. Şimdi merdivenin boyu değişir mi? Merdiven devrildi. Devrilince kısaldı mı? Kısaldı mı? Merdivenin boyu değişmez. Devrilince aynı kalacak tabii ki. 200 burada var. Dikkat et. 192 burada var. Acaba bu kenara kaç gelecek? Gel bunu kenarda güzelce halledelim seninle. Şöyle çekelim. Burası 200'müş. Burası 192'ymiş.
Acep burası nedir diye soralım. 200 ile 192'yi böyle büyük sayıyla sadeleştirmeliyim. 2'ye bölmek yok. 2 çok basit kaçar. 4'e bölünüyorlar. Doğru söylüyorsun da daha büyük düşün. En büyük bölebileceğin sayı 8 ile sadeleştirmiş olsaydık her ikisini de. Şöyle gelsek daha küçük bir üçgen bulsaydık. 200'ü 8'e bölersen 25 bulursun. 192'yi 8'e bölersen 24 bulursun. Ha, bu kadar seri işlem yapmayabilirsin. Yani böyle 200 bölü 8 diye sadeleştire sadeleştire de gidebilirsin. 2'ye böldüm 100, 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 50, 2'ye böldüm 2, 50 bölü 2 25. Bak patır kütür gidiyor, hiçbir sıkıntı yok yani. Bu şekilde de olur. Tanıdın mı üçgeni? Tanıdın değil mi? Kim o? 7, 24, 25 özel üçgen. Buranın 7 olduğunu söyleyeceksin. Hocam bu bunun 8 katıydı. Evet. Bu da bunun 8 katıydı. Evet, çok güzel gidiyorsun. O zaman bunun da 8 katı burasıdır. 7'nin 8 katıyla soru işareti 56 yapar. Soru işaretli yer 56. Yani şuradan şuraya kadar 56. Merdivenin duvara değdiği nokta ne kadar kaydı diyor. Biz buraya az evvel 120 yazmıştık da ben böyle birkaç saniye önce sildim. İstersen azıcık geri alıp bakabilirsin videoya. Şuranın toplamında 120 bekliyordu. O zaman 120 tamamı iken aşağıda 56 varsa 120'nin toplamından 56'yı çıkarırsam ne kadarlık kayma olduğunu, yukarıdan aşağıya ne kadar düştüğünü söyleyebilirim. Yani sorunun cevabı için son olarak şunları atayım çöpe. 120'den 56'ya tertemiz 56'yı çıkarayım, cevap vereyim. Kaç kalır? 64 olması gerekiyor. Bu kadar soru.